Ah!
Sergen?
Enemy down, enemy down.
Sergen'i öldürdüler. Yavaşladı.
Patlattım. Arabanın içini tara, içini tara arabanın.
Tarıyorum.
Arka tarafını.
Abi. Abi. Abi.
Ne geldi?
Kaç. Ezler kaç. Ezler kaç. Ezler kaç.
Niye la?
Ezler kaç.
Amına sikeyim. Mete, Evzer, anti tank, anti tank.
Yaptığı yere görmez belki.
Ananı sikeyim kanka, mermim yokmuş. Porno.
Ben hidden'ım şu an.
Tam götünü gördüm.
Öldürdüm.
Ananı yarrağını sikeyim.
Mermi var mı bu da?
Tam karşıdan geçeceğim. Bismillahirrahmanirrahim. Beni vurursa hakkınızı helal edin.
İzliyorum seni.
Anasını sikeyim duvardan. Beni vurursan orospu çocuğusun.
Benim attığım tam olarak...
Dönüyor bana doğru. Bana dönüyor. Bana dönüyor.
Abu.
<laughs>
Sergen'i siktiler.
Önüme piyade çıkmadığı sürece şu anlık sıkıntı yok. Abi dur bekle.
Yani helikopter. Helikopter geldi. Bakıyorlar helikoptere.
Gördüm tank burada, bekle bekle.
Şimdi flare atıyor helikopter.
Vurdum.
Belli oldu mu? 1 FPS alıyorum. Uy Sergen önüne bak.
Mermi ama. Sıkıyorum. Ananı götünden
Allah. <laughs> Gunner'daki taradı direkt seni.
Orospu çocuğu in lan aşağı. Amına kodum.
Dur.
Abi özür dilerim abi, özür dilerim.
Allah.
Abi özür dilerim.
Adamları dışarı.
<laughs> Tankı gel. Lan kaç kaç amına koyayım. Nasıl göndereceğim ki oraya ya? Gönderdim bir yere ama. Prensesini oraya gönderdim.
Ceset yuvarlana yuvarlana aşağı düştü.
Ne oluyor? Evzar sana veriyor maçı.
<laughs> Öldü gibiler. Kan var çünkü bayağı.
Öldü. Yok etti amına koyayım. Tamam.
2.
2000.
İniyorum.
Tamam. <gasps> Amına kanka.
Aa!
Lan ne oluyor?
Ne oluyor?
Aa.
Oh, Viet Cong'lar ölüyor şu an. Her stream bir Viet Cong öldürme şeysi.
Her like bir Viet Cong ölüsü.
Beni verdim bu sefer.
Her Apple emrini bize de ver. Sesli de öyle inelim.
Hadi direkt. Tara arkadalar, şuradalar. Şuradalar.
Hiçbir şey görmüyorum ama tarıyorum.
Ya sen misin?
Bana tarama.
Tarayan sen misin?
Bana geliyor.
Evet benim.
Bana geliyor.
Kanka şuradalar. İte doğru tara. Dur döndürüyorum. Ardıç tara.
Of. Döndürüyorum.
Görmüş olabilir onları.
Ehlem ve. Arkasında şey de var kanka. Geliyor yavaş yavaş. Evzar daha da yaklaşsın sendeyiz abi.
Offroad var. O offroad'dakini vuracağım ben galiba.
Go Evzar patlat.
Al.
Patlat. <laughs> Omurunu sik.
Uf.
Open fire orospu çocukları.
Allahu Akbar, Allahu Akbar.
Allahu Akbar.
Offroad kaçıyor. Offroad kaçıyor galiba.
Allahu adamlar inmiş.
Ne? Task failed.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Devam, devam.
Yanmış arabası kanka adamın.
Mani konvoy da patladı kanka.
Biz pusumuzu yaptık.
Kanka o bombalayacaksın bizi.
Kargo uçağı.
Ne karga mı?
Bu gala taşlı gala.
Bunu atlayıp gidelim bence ya.
Of arkamdan oluyor.
Nerede?
Şeyde bu bizim freighter işte kanka, bizim ekipten biri bu. Selamünaleyküm. Kanka bir buluşma yapacaklarmış.
Leaking.
Aç alın abi silahlarınızı.
Alıyoruz. Ah! Sıkıyorlar. Adam indi arabanın içinden.
Hareket of.
Hala aktif.
Dur beyninden sıkacağım direkt. US Army Contact Report mu? Evzar ölüm görev.
Nereye?
Ama sikim.
Hah, patladı.
Bizim sıktı sıktı sıktı.
Bilmiyorum, bana sıkıyorlar.
Öldürdü öldürdü. Uçak düştü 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 düşürüyor.
Uçak düştü mü? Ananı sikeyim.
Ben de sıkıyorum.
Çok fena sıkıyor bir şey bana.
Düşürdü düşürdü düşürdü. Düştü uçak. Tepeye doğru gidiyor.
Ya kırıldı bacağım ya.
GG. KS Aircraft. O
O çok iyi.
Mete hepsi senin dibinde. Bas full ateş cehenneme çevireyim mi orayı?
Çevir ama ilk bayrağı indirem dur. Çevir ya, siktir et, çevirsin şimdi. Allah bana geldi bir tane mermi.
Senin amına Mete beni vuruyorlar. Deli gibi beni vuruyorlar. Allah Allah. Mermi yemediklerim kalmadı.
Gördüm gördüm abi.
Her yerim kırılıyor Mete. Her yerim kırılıyor Mete. Bombanın üstündeyken patlatacağım ben onu.
Tamam,
Patladı. Ateş emri ver.
gördüm.
Arkada şey var. Zırhlı araç var.
Vurdum o şu. Zırhlıyı vurdum ben üstündekini.
Vurdum. Bir tane daha ben sıktım. Bezden bize sıkıyor adamlar. Şeyden.
Bu her yer duman oldu ya.
Biz şu ortadaki kamyonun şeyleri
Patlamış olabilir ya, göremiyorum.
patlamadı patlamadı, sıkıntı yok. Of,
Oo,
yıktı. Hold fire verdim.
evet. Gidelim mi?
Yeter gibi geldi ama bilmiyorum. Dağa mı vurdu?
Biraz. Ah, öldürdü hepsini.
Uf.
<laughs>
Uf.
Ölmediler ama galiba bayıldılar.
Ölenler çok. Baya ses geldi.